Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir fiyat performans odaklı sistemle karşınızdayım. Fakat bu sefer biraz farklılık yaptık. Bakın, RTX 4060 Ti ekran kartlı sistemler oluşturduğumuzda genelde işte Intel'in 13100F, 12400F veya Ryzen 5 5500, 5600 gibi işlemcilere yer verdik. Kullanıcılarsa abi sistemde yükseltme yapmamıza gerek olmasın, 5600X işlemci kullanın gibi söylemlerde bulunuyordu. Video altına yorumlarda yazıyorlardı. Biz de o kullanıcıların ihtiyacına yönelik bir şekilde 5600X ile bu sistemi oluşturduk. Fiyatlarında tabii ki de 5600 ile 5600X arasında yaklaşık baktığım zaman en son Akakçe'de 1500-1600 TL fiyat farkları da var. Yani sistem bütçesini fiyatı söylediğimde lütfen <laughs> bu farkı da göz önünde bulundurun. Şimdi bu sistem itopya.com sitesi üzerinde satılacak ve toplamda 100 adet stok var. Fiyatı ise 26.999 TL. Genelde piyasaya da baktığımız zaman benzer donanımlara sahip sistemler 29-29.500 TL bandında satılıyor. Bizim burada fiyat avantajımız yaklaşık yani 2000 TL civarında. Ama benden size söylemesi arkadaşlar, ben dahil bir sonraki yayıncılar da artık bu donanımlara sahip sistemleri bu fiyatlarda satacaklar. Bazılarınız için düşük kalabilir. Abi işte 4-5 bin TL fiyat avantajı beklerdik diyenler var. Onların çoğu genelde alsatçı arkadaşlar. O yorumları hiç baz almayın. Adamlar ölü fiyattan alıyor. Ondan sonra sarı sitede satıyor. Siz de bizlere isyan ediyorsunuz. Benden size söylemesi bakın. 2000 TL, 2500 TL gibi fiyat avantajının olduğu sistemleri bundan sonra kaçırmayın arkadaşlar. Neyse, şimdi gel gelelim itopya.com ile oluşturduğumuz bu sistemde kullandığımız parçaları. İlk olarak anakarttan başlıyorum. Asus'un Prime serisi A520 MK modeline yer verdik. Bu anakartımız micro ATX boyuta sahip, AM4 soket yapısında olduğundan dolayı Ryzen 5000 serisi işlemcileri de rahatlıkla destekleyebiliyor. Üzerinde 2 adet DIMM yuvası yer almış. Bu sayede 64 GB 3200 MHz frekansla RAM'leri de takabiliyorsunuz. Bir adet de NVMe M.2 desteği mevcut durumda. Ki biz depolama tarafında Goodram markasının PX600 adındaki yüksek okuma yazma hızlarını destekleyen 500 GB kapasiteli bir NVMe M.2 SSD'sini taktık. Ki bu SSD 4700 MB okuma hızlarına da çıkıyor. Yazma hızlarında tabii ki de 2000-2500 MB civarında. Bellek tarafındaysa toplamda 16 GB kapasitede yine Goodram markasının 3200 MHz frekansında RAM'leri var. Kapasite olarak gayet yeterli ama şu bilgiyi de vermek istiyorum. Kullandığımız Asus'un Prime A520 MK anakartı 3600 MHz RAM'leri de destekliyor. Hatta üstünde destekliyor. Eğer varsa sitede özelleştirme kısmında 3600 MHz RAM alırsanız bir tık daha performansa katkısı bulunur. Kullandığımız işlemciye geçtiğimizde videonun başında dediğim gibi Ryzen 5 5600X yer alıyor. Bu işlemci 32 MB cache belleğe sahip, 6 çekirdek ve 12 izlekli bir canavar. Özellikle Turbo Boost frekansında 4.6 GHz hızlara da erişebiliyor ki zaten Düz 5600 ile 5600X arasındaki en büyük farklardan biri frekans oluyor arkadaşlar. İkisinin arasında 200 MHz'lik frekans farkı var ki bu da oyunlarda, özellikle rekabetçi oyunlarda yüksek FPS almanız için önemli bir etken oluyor arkadaşlar. Geliyoruz ana donanıma, o da tabii ki de Asus'un Dual serisi GeForce RTX 4060 Ti Evo modeli 8 GB'lık GDDR6 belleklere sahip, yüksek GPU hafızasında çalışabiliyor. Üzerinde eksen teknolojili iki tane fan yer alıyor. Bakır borulu bir soğutma yapısı mevcut durumda ki oyun testlerinde göreceksiniz kartın sıcaklığı 60-63 derecelerde seyrediyor. Harbiden buz gibi çalışıyor. Ve şunu belirtmek istiyorum. RTX 4060 Ti Full HD oyunlarda zaten mükemmel ama 2K oyun oynamak isteyen kullanıcıları da hedefleyen bir kart bu. Yani 8 GB bellek olmasına hiç bakmayın. Nvidia'nın DLSS desteği yer aldığından ötürü çoğu oyunda da DLSS desteği mevcut olduğundan emin olun DLSS'i açtığında 100 FPS üstü değerleri rahatlıkla verebiliyor. Canlı oyun testlerini 2K'da yaptım. Hepiniz göreceksiniz. Tüm bu bileşenleri topladığımız kasaysa Bitfenix'in Ares modeli. Oldukça geniş bir iç yapı bulunuyor. Ön panel boydan boya mesh ızgaralı, yani hava akışı gayet yüksek. 120 santim çapında gökkuşağı desenli fanlar yer almış. Tabi kullanılan fanlar direkt anakarta takılamadığından hız kontrolüne sahip değiller. O yüzden biraz sesli çalışıyorlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Yan tarafında yine temperli bir cam da var. Ayrıca kasa iç yapı itibariyle biraz dedim bak biraz geniş olduğundan ötürü üst tarafta 240 milim radyatör desteği de bulunuyor. Dahil olarak da 600 wattlık bir güç kaynağı var. Ryzen 5 5600X işlemcinin her ne kadar 65 wattlık power limit olduğu belirtilse de oyunlarda 80-85 wattlara çıktı, zaten göreceksiniz. Ekran kartımızsa 145-150 wattlık power limitte, yani 600 wattlık bir güç kaynağı tüm bu donanımı rahatlıkla besliyor arkadaşlar diyorum ve vakit kaybetmeden canlı oyun testlerine geçiyorum. Onu vurmam lazım. Nerede o? Vurdum oley be. Geldik CS 2.0 arkadaşlar. Bakalım şuradan yeni biri dirilecek mi edecek mi? Hop. Hoppa. 3 kilo oldu. Evet, CS'de yine 2K çözünürlükte en yüksek ayarlarda açtım. Bakın Allah, öldüm, patates oldum. 180-190 FPS ortalama değerler alıyoruz. Ay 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 ay. Ben niye scope'u açık unutuyorsam yani bende hata var. CS artık eskisi gibi değil. CS 2.0 ekran kartını da çok fazla yüke sokuyor. Gördüğünüz gibi %90 yüklere çıkıyor. Ama ekran kartı yine oldukça serin. Yani 59-60 derece, daha üstünü görmedim. Yüke sokan oyunlarda <laughs> bu oran tabii ki de değişecek ve 135 wattlık güç tüketimlerine de çıkmış durumda, sizler görüyorsunuz. İşlemci %60 yüklerde ve 85-86 derece arkadaşlar. Yine patates oldum, yine patates oldum.
Çünkü stok bir fanla bu işlemci çok ahım şahım soğumuyor. Hani bunu da söyleyebilirim sizlere. Ryzen 5 5600X sonuçta yüksek frekans değerlerini 4.5 GHz, hatta yer yer 4.6 GHz hızları gören bir işlemci arkadaşlar. Hatta gördüğünüz üzere 75 wattlık güç tüketim değerlerine de erişebiliyor. Ay, yine patates olduk. Sistemin total kullandığı RAM miktarı <laughs> 10 GB, 11 GB civarında. Lan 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 lan. <laughs> Abi öldüğüm şekle bak. Öldüğüm şekle bak. Ya Rabbi. Ya Rabbi yeter lan. Hepinizi şimdi patates edeceğim. Allah. Ay. <laughs> Tüh be. Neyse, 2K'da CS ile 190-200 FPS ortalama alıyorsunuz. Tabi bunu Full HD'ye çektiğinizde 300 FPS'lere çıkıyor bu oran arkadaşlar. Hani 300 de bence mükemmel. Sonuçta RTX 4060 Ti yüksek FPS değerleri sunan bir kart. Yani oyunlarda aklınızın kalmasına bile gerek yok böyle bir sistemde. Şimdi sistemi yüke sokan oyunlara doğru geçiyorum. Geldik Valorant'a, sizler için ekliyorum bu oyunu arkadaşlar, her seferinde söylüyorum. Çünkü çok güzel oynayamıyorum. Hep öldürüyorlar beni abi. Neyse bakın 2K'dayız. Yine belirteyim bunu. 300 FPS ortalama değer alıyoruz. Yani 4... Aha, kim sıktı la? RTX 4060 Ti'nin 2K performansı ciddi anlamda başarılı. O yüzden 2K'da gösteriyorum. Allah! Ulan be, şansa bak. Bakayım var mı burada birileri? Yok. Şöyle F diyelim, aşağı ineyim hadi. Hadi. Bak ekran kartı. Neyse silaha geçeyim. %56 yüklerde bu oyun zaten işlemciye en çok abanıyor. Ve 53 derece, yani ekran kartı ciddi anlamda buz gibi çalışıyor arkadaşlar. İşlemci deseniz %55 yüklerde 85-86 derece. Aa, konuşmaktan yine patates oldum. Halbuki öldürebilirdim de. Yapacak bir şey yok. Bir tur daha göstereceğim. Sonracıma ekran kartı gördüğünüz gibi çok yüke girmediğinden ötürü bu oyunda 95 wattlara falan erişiyor. GPU fan hızıysa 1100 RPM seviyelerinde falan. Yani çok yüksek neydi? Fan hızı da yok. Sessiz bir şekilde de çalışıyor bu sayede. Allah! Allah! Bir tane kill aldım be. Hayret. Bu neymiş? Bu ne işe yarıyor la bunlar? <laughs> Hiç bilmiyorum yani. Oyunla ilgili bilgi sıfır abi. Sıfır. Aa! Aa! <laughs> Yine sakata geldik. Yine sakata geldik. Neyse ama ortalama gördüğünüz gibi yani 300 FPS üstü değerleri 2K'da verebiliyor arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel değerler. Hani sizlerin takıntısı böyle 700-800 FPS ama o kadarına bence gerek yok. Sonuçta 2K'da yine yüksek FPS'ler alabiliyorsunuz. O yüzden ben daha da sistemi yüke sokan oyunlara geçiyorum.
Bak geldik Cyberpunk'a. Önce ayarları göstereceğim arkadaşlar. Settings diyorum. Şu ekranımın da odağını ortaya alayım. 2560'a 1440 piksel çözünürlükteyim. Grafiğe geldiğimde tamamıyla ultra ayarda ama DLSS açtığım zaman üstte custom yazıyor. Buna aldanmayın. Bakın en altta high ve ultra, yani en yüksek ayarlarda oyunu açtım. Nerede DLSS? Aynen, bu oyunda DLSS Super Resolution desteği var ve bunu da balance moduna aldım. Tabii ki de Frame Generation var. O da açık. Ray Reconstruction'ı açmadım. O ışın izleme ekliyor. Biraz FPS'i düşürüyor. O yüzden siz FPS'e özen gösteriyorsanız bu şekilde oynayın. Ve şu an bakın DLSS ile 118, 120, aksiyona girelim. 111, hoppa 118, ekran kartı %98 yükte, 61 derece sıcaklıkta. Allah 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 Allah. Ve 7.8 GB belleğini harcıyoruz. Görüyor musunuz? Yani 8 GB'ı resmen sömürüyoruz oyunda. 141, 143 wattlara kadar çıktı. Nerede şunlar? Gelecekler mi? Şöyle arkaya kaçayım ben. 148 watt bakın ekran kartının güç tüketimi. Şuradan ilerleyeyim ben. Gelip bizi patates etmesinler. Ha. Arkalarına dolanayım. Heh. Aynen. Ekran kartı yine serin arkadaşlar. Yani 1300, Allah ışık patladı. 1300 RPM, 1500 RPM'de dönüyor. Yani serin, sessiz bir şekilde çalışıyor. Ama kasa fanlarında ses var, onu söyleyeyim yani. Şöyle bir cam basayım kendime. İşlemci deseniz %60 yüklerde, 86 derece. Yani eğer bütçeniz varsa bence Ryzen 5 5600 işlemciye bir sıvı soğutma takın. Ya da hava soğutma uygun yollu şöyle 600-700 liraya hava soğutma falan ekleyebilirsiniz. Çok bütçeniz yoksa tabi. Ama varsa 240 milimlik bir sıvı soğutma zaten bu kasa rahatlıkla destekliyor. İşlemci frekansı 4.4 GHz'lere çıkıyor abi. 4.3 4425 MHz bak yazdı orada, görüyorsunuz. 78 Watt güç tüketiyor. O yüzden 86 derece stok fanla gayet normal. Sizlere yüksek FPS göstermek istesem Full HD'yi alırım abi. Ama 2K performansını da görün istiyorum. Şöyle cam basmam lazım. Ben patates olacağım. Neyse, Cyberpunk'ı burada kapatayım. Biraz daha farklı bir oyun deneyeyim bakayım. Geldik God of War'a arkadaşlar. Önce ayarları göstereyim. Yine 2560'a 1440 piksel çözünürlüğündeyiz. DLSS bu oyunda yine mevcut ve dengeli moda aldım. Grafik nerede, ayarlar tamamıyla gördüğünüz üzere Ultra'da. Özellikle DLSS destekli oyunlarda zaten artık yüksek FPS değerleri alıyorsunuz ve olmayan oyun yok diyebilirim sizlere. Bakın ayarlar bazen biraz geç işliyor. 80. Lan ne oldu? 100. Aa, patates etti bizi. Ekran kartı %99 yüklerde. 63 derece sıcaklıklarda. Harbiden 63'ün üstünü görmedim ben bu ekran kartında. Yani ortalama DLSS ile 2K'da 90 FPS değer veriyor abi. Bence bu güzel bir değer. Hani Bak, işlemci %48, 45 yükte 86 derece, yer yer 70-75'lere düşüyor. Dengeli modda böyle bir sıkıntı var DLSS'te. Yani kalite moduna falan alırsanız daha stabil FPS değerleri alabilirsiniz. Benden söylemesi. Şöyle görün. Yani 6 GB bellek harcıyor. 146 wattlık bir güç tüketiyor ekran kartı. Zaten power limit de 150 watt civarında. Bu çözünürlüğü siz Full HD'ye düşürürseniz alacağınız FPS 100 FPS'in hep üstünde olur. Yani 120-130'u emin olun rahatlıkla alırsınız. Kaliteli oyun oynamak isteyenler yani 2K'da da değerleri görsün diye böyle test ediyorum diyorum. Ve God of War'u da burada kapatıyorum. Son oyunum Spider-Man, yine 2K çözünürlükte 2560'a 1440 piksel. Bu oyunda da DLSS Super Resolution ve Frame Generation desteği bulunuyor ki Frame Generation ile FPS'te bildiğiniz çağ atlatıyor. Grafik ayarları ise Very High'da arkadaşlar. Göstergeyi tekrardan açıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Hop ulan ne oldu? Ay patlatıyorlar beni. Lan! Oğlum lan nereye C'ye mi basıyorduk, ne diyor? Şuradan Q'ya bas diyor. Şunu şunun üstüne patlatayım. 140 FPS abi. Görüyor musunuz? Bak ekran kartı nerede? Şurada 3'e bas diyor. Şuradan tekrar Q. Üstüne deviremedik. Aa, üstüne deviremedik. 2'ye bas. Hadi bastım. Hadi 2. Heh. Gördünüz mü? Çok iyi ya. <laughs> Harbi mükemmel. Yok ben kaçacağım. Şuradan üste çıkayım bari. Şuradakileri biraz patates edeyim. Hoppa. Neymiş? Şuradan Q al. Nereye attık? Boşa attık. <laughs> Anasını satayım. Ya görüyorsunuz FPS değerini. Sonuçta DLSS de işin içine katınca Nvidia kartların güzel bir avantajı da oluyor. Yüksek FPS değerlerini yüksek çözünürlüklerde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, ModArt X16 adını verdiğimiz sistemimizin tüm oyun değerlerini gördünüz. Bakın ekran kartı harbiden buz gibi çalışıyor. Yani takdire şayan 63 derecenin üstüne hiçbir oyunda çıkmadı. Yani %99 kullanım miktarına erişmesine rağmen gayet serin bir şekilde çalışıyor ve 2K oyun performansını da gördünüz. DLSS 3.0'ın desteklediği oyunlarda, yani DLSS'in olduğu tüm oyunlarda 100 FPS'i rahatlıkla verebiliyor. Görüntü kalitesine önem veren ve yüksek çözünürlükte oyun oynamak isteyen ve bütçesi de bu seviyelerde olan arkadaşlar için bence gayet tercih edilebilir bir sistem. İşlemci tarafına geldiğimizde ise videomuzun sonunda biz ne yapıyoruz? Hep bir genel değerlendirme yapıyoruz arkadaşlar. Toplamış olduğumuz sistemleri eleştiriyoruz. İşlemci mesela 86-87 derece sıcaklıklara çıktı. Zaten stok bir fanla Ryzen 5 5600'de 5600X'te bu sıcaklıklara çıkıyor abi. Buna çoğunuz zaten alıştınız. O noktada eğer bütçeniz varsa gidin sistemi aldıktan sonra uygun yollu 500-600 TL'lik bir kule tipi hava soğutma takın veya varsa daha da fazla bütçeniz 240 milimlik uygun fiyatlı Bitfenix'in Küp serisi sıvı soğutucusunu alın takın.
Bence o soğutucu mükemmel bir soğutma performansı da sağlıyor. Ki kasanın üst panelinde ne demiştim? Radyatör desteği de mevcut. Kesinlikle donanıma falan da değme gibi sorunlarla da karşılaşmazsınız diyorum. Ve videoyu burada da sonlandırıyorum. Fiyatı tekrarlayalım. 100 adet sınırlı stok 26.999 TL itopya.com sitesinde yer alacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yeni fiyat performans odaklı sistemleri takip etmek için kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.